Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, sosyal konut projelerine ilişkin açıklama yaptı. Bakan Kurum, elimizdeki tüm enstrümanları kullanarak vatandaşımızın yararına her adımı atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz dedi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sosyal konut projelerine ilişkin detayları açıklamaya devam ediyor. Son olarak Bakan Kurum Twitter hesabından sosyal konut projesiyle ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Kurum yaptığı paylaşımda TOKİ ile hazırlığını yaptığımız sosyal konut projesi, emlak konut öncülüğünde firmalarla yeni kampanya, elli bin ofisin konuta dönüştürülmesi. Elimizdeki tüm enstrümanları kullanarak vatandaşlarımızın yararına her adımı atıyoruz, atmaya devam edeceğiz dedi. Bakan Kurum sosyal konutlarla ilgili yapmış olduğu paylaşım görselinde şu notlarda yer aldı. TOKİ eliyle seksen bir ilde sosyal konutlar inşa edilecek. Konut, konut arsası, sanayi siteleri satılacak. Gençler, emekliler, şehit yakınları, gaziler, engellilere özel kontenjan ayrılacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Emlak Konut öncülüğünde gayrimenkul firmalarıyla konut kampanyası başlatılacak. İstanbul'da on bin, ülke genelinde kırk bin arz fazlası kiralanamayan ya da satılamayan ofis dönüştürülerek konut.